Özlem Zengin biliyorsunuz İstanbul Sözleşmesi'nin meselesinde tepki göstermişti partisine. Bir de Osman Öcalan'ın TRT'ye çıkmasında tepki göstermişti. Şimdi Erdoğan'ın Atatürkçülerin de oyunu almalıyız cümlesinden yola çıkarak Mahir Ünal'ın gidip Özlem Zengin'in gelmesi bir taktik de olabilir mi?
Eskiden Özlem Zengin zaten bu görevdeydi. Yalnız ben sizlere şu...
Ama Özlem Zengin Mahir Ünal'a göre daha karşı %50'den hani oy alabilecek ya da ne bileyim.
Öyle mi diyorsun?
Yani işte İstanbul Sözleşmesi konusunda tavır sergiledi. Ne bileyim Osman Öcalan'ın
Olabilir. Ben şuna takıldım. Şimdi Mahir Ünal'ın şey yaparken, Özlem Zengin'e görevi devrederken söylediği birkaç cümleyi çok önemli buldum ben.
çıkması.
Diyor ki, bugüne kadar yaptığımız bütün çalışmalarda görev ve sorumluluk bilinciyle hareket ettik. Şuna inanıyoruz ki asıl olan dava adamı olmaktır. Asıl olan kendi inancınızı, kendi kutsalınızın, kendi değerlerinizin mücadelesini vermektir. Hazreti Mevlana'nın söylediği gibi bir insanın değeri onun amacı kadardır. Onun için yaşasın amaçlarımız, yaşasın mücadelemiz, değerlerimiz. Ben diyor yani inandığım değerler için mücadele ettim, susmadım diyor. Şimdi sizin dedikleriniz de bir zamanlaması falan vardır etkisi ama bana daha ziyade şöyle geliyor. Yani Sayın tabii Cumhurbaşkanı çok pragmatist bir şey olduğu için, bir siyasetçi olduğu için AK Parti'nin de sürekli ideolojik olarak kabuk değiştirmesini istiyor. 2002'den bu yana 3'er 5'er yıllık periyotlarla biz AK Parti'nin ideolojik olarak kabuk değiştirdiğini görüyoruz. Yani günü geliyor globalist, Avrupa Birlikçi 3-4 yıl bir siyaset izliyor. Ondan sonra hop tam tersine izolasyonist, içe kapalı ona uyum sağlıyor ama şimdi 20 yılda da kolay da değil ki bir siyasetçinin 3-5 yılda bir savunduğu şeylerin tam tersini savunması. Savunduğu şeylerin tam tersini. Tamam, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın kendi seçmeniyle arasında böyle bir bağ var. Erdoğan'ın manevra alanı daha fazla falan ama bu her siyasetçi için kolay değil. Bir de kimi siyasetçiler, bence Mahir Ünal da öyle. Hakikaten kendine göre siz katılırsınız, katılmazsınız, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. İdeolojik bir duruşu var. Hayata bir bakış açısı var belli ki. Yani bundan da belli bir oranda taviz verebiliyor. Vermek istemiyor. Ya AK Parti daha kaç kere kabuk değiştirecek? İşte o Deniz anlatıyordu hep bir, kimi AK Partililerin rahatsız olduğu AK Partililer var, bir de AKP'liler var. İşte AKP'liler partide çoğaldı. Gözümüzün önünde de görüyoruz yani.
Bir de Mahir Ünal gibi az önce de Deniz'e sordum ya. Mahir Ünal gibi bu Cumhuriyet konusunda düşünenlerin sayısı da bayağı var. Yani AK Parti içerisinde şu anda.
Ya Doğan Beyciğim, al 2014'te Selçuk Bayraktar'ın damadı atmış olduğu tweet.
Bakma politika gereği.
Harf inkılabı insan olabilmenin en temel unsuru olan düşünmeye vurulmuş en büyük darbedir yazmış 2014'te kendi damadı.
Cumhurbaşkanının benzer sözü var.
Osmanlıca diye de hashtag koymuş.
Cumhurbaşkanının benzer sözü var.
Var yani, evet.
Kendisinin bizzat.
Ama şimdi oyunun kuralları değişti Erdoğan'a göre. Şu anda Bahçeli ile yol yürüyor. Ve bence bu ittifakın ideolojik çerçevesini de büyük ölçüde Bahçeli çiziyor. Onun için diyor ki yani arkadaşlar şimdi bu oyunu oynayacağız. Hepiniz şimdi o ceketi çıkarın, bu ceketi giyin, böyle devam edeceğiz. Kimisi uyabiliyor, kimisi uyamıyor diye görüyorum ben.